I can't, I can't, I can't, I can't stay, stay.
Herkese merhaba. Bugün pazar. Birazcık dolabı toplayacağız. Evi birazcık toparlayacağız ve sonra kendimizi sanıyorum ki IKEA'ya atacağız. Önce birazcık eşyaları yerleştiriyorum. En sevmediğim şey dolapta eşya yerleştirmek. Ütü yapmayı bile ondan daha çok sevdiğimi söyleyebilirim. Çünkü eşyaların bizim evimizde sabit bir yeri yok maalesef. Böyle hepsini kendimce sınıflandırdım diyebilirim. Mesela bunlar benim işte giydiğim küçük parçalar. O yüzden dolabın şurasında duruyorlar. Bu Cemal'in şortu. Cemal'in kıyafetlerinin olduğu çekmecede duruyor. Burası da benim. Ve Cemal'in spor şortları. Onların yeri ayrı. Bu hafta neler yaptım size ondan bahsedeyim birazcık. Bu hafta sonunda intermittent fasting'e devam edebildim. Gayet de keyifli oldu benim için. En azından sürdürülebilir bir beslenme tarzını benimseyebildiğimi düşünüyorum artık. İyi hissediyorum. Yediğim saçma sapan şeyler de oldu. İşte dondurma ve benzeri biliyorsunuz zaten. Ama hiç kilo almadım. Tabii kilo da vermedim. Zaten asıl hedefim, bu beslenme tarzını benimsemekteki asıl hedefim bir şekilde kilomu koruyabilmekti ve şu an kilomu koruyabildiğimi gördüm. O yüzden bu benim için iyi oldu. Demek ki bir kalorik açık yaratırsam, ki bu da nasıl olacak? Spor yaparak olacak veya beslenerek olacak. Yani beslenmemi biraz daha dikkat ederek olacak. Kilo verebileceğim anlamına geliyor. Bu benim için bayağı iyi bir şey. Bu hafta başardığım diğer şey de sonunda spor salonuna gitmek ve kendime düzgün bir program yazdırabilmekti. Cuma günü öğle arasında bunu başarabildim ve şu an bugün pazar <laughs> hala yürüyemiyorum. Hala her yerim ağrıyor. Ancak şunu söyleyebilirim ki hep hocamın da, bu yeni hocamın daha doğrusu söylediği şey, bütün hareketleri doğru yapıyormuşum. Bu da sevgili Dilek sayesinde. Şu an bunu oradan, bu yastık Dilek'miş ve ben ona <laughs> sarılmışım, teşekkür etmişim gibi düşünebilirsiniz. Bir de bir 4 hafta falan o hareketleri öğrenmekle uğraşacaktım. Neyse ki öyle bir sorunum yok şu anda. Sadece yapmam gereken şey hareketleri doğru setler ve doğru sürelerde yapabilmek.
Haftada 2 yapmam yeterli ama 3 yapabilirsem ne ala. Bu da benim yine bu önümüzdeki hafta için hedeflerimden biri. En az 2 kez bu programı uygulayabilmek. Bu hafta başarabildiğim 2 şey daha var. Birisi akıllı bilekliği takabilmek, diğeri de su içmeye devam edebilmek. Yeni bir hedefim vardı biliyorsunuz, sürdürülebilirlik sağlamak hayatımda. Bunlara da en çok yapmayı sevdiğim şeylerle başladım. Örneğin su içmek gibi. Yaz olduğu için su içmeye devam etmek benim için oldukça kolay oldu. Yamuk örtmüşüm. Dolayısıyla <laughs> bu hafta su içmeye devam etmek benim için çok iyi oldu. Yine güzel olan şeylerden biri kuzenimin bizde kalmaya başlaması oldu. Bir de tabii ki diğer güzel olan şey Kardelen'le buluşmak oldu çok uzun bir aradan sonra. Bu da benim için önemli olan şeylerden biriydi. Bu hafta kendime 2 tane ödül verdim. Bir tanesi pazar günü dışarıda yapılan bir kahvaltı. Diğeri de bu kolyem. Kendime böyle her hafta küçük küçük hediyeler vereceğim. Ama bu tabii ki maddi hediyeler olmak zorunda değil. Manevi hediyeler de benim için önemli. Örneğin Kardelen'le buluşmak gibi veya uzun zamandır görmediğim kuzenimle vakit geçirmek gibi. Kendime böyle küçük küçük hediyeler vermeyi akıl sağlığımı korumak açısından oldukça mantıklı buluyorum. Bir noktada işte su içmeyi, spor yapmayı ve düzgün beslenmeyi de kendime bir hediye olarak algıladığım bir hayat hayal ediyorum. O zamana kadar evi toplamaya devam.
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with how much you miss her, and you miss her, and you miss her, and you miss her, and you did right from the start. And you did right from the start. Missing someone is as normal. Missing someone and missing someone.
Is as normal. Missing someone.
Şimdi Cemal'le Ikea'ya geldik. Hem evi biraz toparladıktan sonra biraz hava değişikliği olsun istedik. Hem de aslında evle ilgili biraz ilhama ihtiyacımız var sanırım. Onun için Ikea'ya gidelim dedik. En kolay ilham Ikea'da, bence Pinterest'ten <laughs> bile daha kolay. Çünkü bir şeyleri fiziksel görmek her zaman daha gerçekçi bir deneyim yaşatıyor insana. Bugün de yeni Ikea'ya geldik. Anatolium Alışveriş Merkezi'ndeki Ikea'ya geldik. Özlem buranın iş güvenliği uzmanlığını yapmıştı inşaatı boyunca. Özlem dediğim Gurme Get. Çoğunuz onu takip ediyorsunuz zaten. Onun hesabında zaten takip ettiğim için bayağı bir merak ediyordum burayı. Bugün de gelme fırsatı buldum. Şimdi yemek yiyeceğiz. Ben az bir şey salata aldım. Kısır ve sarma gibi. Bir de çorba aldım kendime. Sonra içebilmek için de kahve aldım. Bu kahveyi soğumadan içemediğim için şimdiden aldım. Bir de başarabilirsem şunu yiyeceğim. Cemal de kendine bu müthiş tabağı aldı. Yanında her zamanki gibi kola içecek. Her zamanki gibi kola içecek dedim ama her zaman kola içmiyor. Sadece biraz ifşa etmek istemiştim. Şimdi yemek yiyelim ve sonra biraz ilham.
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with how much you miss her, and you miss her, and you miss her, and you miss her, and you did right from the start. And you did right from the start. Missing someone is as normal. Missing someone and missing someone is as normal. Missing someone Missing someone. Love with all your missing someone. Love with how much you miss her, and you miss her, and you miss her, and you miss her, and you did right from the start. And you did right from the start. Missing someone is as normal. Missing someone and missing someone is as normal. Missing someone, missing someone. Love with all your missing someone. Love with how much you miss her, and you miss her, and you miss her, and you miss her, and you did right from the start.
Gelelim her alışverişin en sevdiğim kısmına. O da şu. Gerçekten sepete attığım şeyler bunları satın almaya değer mi? Benim en sevdiğim kısım bu diyebilirim. Çünkü asıl bana keyif veren kısım yaptığım alışveriş ne kadar gerçekçi. Yani her elime attığım gerçekten gerekli miydi? Bunun analizini yapmak benim için en keyifli şeylerden biri. Çünkü böyle bir şeyleri raflarda görüp hemen çantaya atmak aslında birazcık terapi gibi geliyor benim için en azından.
O yüzden şimdi en kolaydan başlıyorum. Birincisi bu Cemal'in aslında almak istediği bir şey. Bayağıdır almayı düşünüyorduk. Biliyorsunuz klozet kullanmak aslında o kadar da bağırsak sağlığı için doğru değil. Biraz daha dizlerimizin karnımıza yakın olması gerekiyor. Biz de bunu kullanarak bunu birazcık banyomuzda sağlamaya çalışacağız. Birinci bebeğimiz bu. Ve gerekli mi? Evet. İkinci benim için kolay olan şey bir kek kalıbı. Aslında aynı zamanda ekmek kalıbı olarak da kullanılıyor. Evimizde fırında bir şeyler pişirmek için herhangi bir metal kabımız yoktu, bir kalıbımız yoktu. O yüzden bu hem de içlerinde en ucuzuydu. O yüzden gerekli mi? Evet. Bir tane el rendesi aldık. Bizde normal bunun büyük versiyonu var. Böyle bir tabağın içinde rendeliyorsunuz falan. Bu biraz daha böyle işte atıyorum bir pizza yaptım ya da bir et yaptım. Onun üstüne hemen şipşak bir kaşar rendeleyeyim rendesi. Gerekli mi? %100 gerekli değil ama konfor alışverişi diyebiliriz. Bunlar yine aynı amaçla aldığım şeyler aslında. Bundan evde bir tane daha var ama birini tatlı birini tuzlu gibi kullanacağım. Özellikle bu nice cream yapmaya başladığımdan beri bunları çok fazla kullanmaya başladım. Omletleri de bununla pişiriyorum ve tavada ters düz ediyorum. O yüzden bence gerekli. Bu da yine Cemal Bey börek yaptığı için <laughs> böreklerde yumurta sürerken çok fazla kullanıyor üstüne veya yumurtayı çırparken kullanıyor. O yüzden bunlar gerekli mi? Evet. Gerekliden <laughs> gereksize doğru gidiyorum şu anda. Benim mutfak operasyonuyla aslında aram pek iyi değildir. Ama böyle bir şeye ihtiyacım olduğunu özellikle omlet ve kek ve benzeri şeyler yapmaya başladığımda fark ettim. Normalde mutfak robotumun parçalarını kullanıyorum açıkçası ama artık onu da kullanmaya gerek yok. Böyle uygun fiyatlı bir şey bulmuşken almak istedim. Gerekli mi? Aslında o kadar da değil. Evde de var bunun bir benzeri az önce söylediğim gibi. Ama neden almayalım? Bence mantıklı. Yine paketlemelerde çok sık kullandığımız bu plastik klipsler. Küçük olanlarından çok fazla var evde ve o kadar da fazla kullanılmıyor ama büyük olanlar özellikle kahve kilitlerken çok fazla kullanıyoruz. O yüzden gerekli mi? Bence gerekli. Beni bugünkü alışverişte en çok heyecanlandıran ikinci şeye, ilkini en sona <laughs> sakladım çünkü. İkincisi bu. Aslında manuel bir bulaşık kurutucusunun bir parçası. Ben o parçasını özellikle almak istedim. Çünkü mutfakta sünger veya deterjan koymak için herhangi bir kabım yoktu. Bence bu onu çok karşılayacak. Bu kısmına altı da delikli gördüğünüz gibi. Burası da aynı şekilde. Şöyle de gösterebilirim. İki farklı boyuttan oluşuyor ve tek parça. Bunu bu şekilde yerleştirdiğimde buraya süngerimi, buraya da çatal, bıçak gibi şeyleri koyabileceğimi düşündüm. Beni en çok heyecanlandıran ikinci parça bugünkü alışverişimde. Dolayısıyla gerekli mi? Kesinlikle gerekli. Çok uzun zamandır böyle bir şey arıyordum çünkü.
Bir tane fırın eldiveni aldık. Aslında kumaşından almak istemiştim. Çünkü plastikten olabildiğince uzak durmaya çalışıyorum. Ama kumaş olanlar böyle buraya kadar ve oldukça hantaldı. Bizim evimiz de çok küçük olduğu için şimdilik bu ufak olanla yetinmek durumundayız. Ama iki <laughs> tane değil, sadece bir tane aldım. Bence o da bir yaklaşım. Bu gerekli mi? Bence gerekli çünkü evde bunun gibi bir şeyimiz yok. Bu sürahiyi aldık. Bu küçük boy aslında 500'lük. Bunun için aldık. Normalde biz bunun 1 litreliğini kullanıyoruz buzdolabında soğuk su tutmak için ve oldukça memnunuz. Bu silikon kapağı kesinlikle koku geçirmiyor. Daha önceki videomda da ondan bahsetmiştim zaten ve hatta linkini de bırakmıştım alışveriş yapmak isteyenlere. Bu ufağını niçin alıyorum? Yatakta başucumuza koyacağız. Çünkü gece bazen özellikle yaz mevsiminde çok fazla susayabiliyoruz. Bu tamamen o işi görecek. Gerekli miydi? Bence evet. Gelelim benim mutfakta en fazla kullandığım malzemeye, yani kaselere. Ben evde her şeyi kaselere koyuyorum. Niye bilmiyorum. O yüzden şu anda da bu kaselerden aldım. Biz zaten bu desenli bardakları kahve içerken oldukça fazla kullanıyoruz. Bu da birazcık tamamlayıcı unsur aslında. Bundan 4 tane aldım şu şekilde. İki renk var zaten. Çok fazla kullandığım bir şey olduğu için gerekli olduğunu düşünüyorum. Uygun fiyatlı da ayrıca. Büyük bardağımız yoktu. Aslında vardı ama çok fazla efektif kullanamıyoruz. Çünkü oldukça ince camdan. İnce olsun diye ben istemiştim aslında ama şeklinden çok mutlu değilim. Çok hoşuma gitmiyor. O yüzden bu bardakları aldım. Artık bütün fotoğraflarda <laughs> bu bardakları göreceksiniz. Gerekli miydi? Hayır, ama almak istiyor muyum? Evet. Diğer bardakları da artık aile içinde sirküle edeceğiz. Çöpe atmak yok. Artık son 3 parçadayız. Bu kilimi banyoda kullanmak için aldık. Renkleri de banyomuza uygun. Faydalı olacağını düşünüyorum banyoda. Çünkü çok fazla paspas gibi bir şeyimiz de evde yok. Bu parça kahve ölçeği ve kahve kilidi aslında. Oldukça şık duruyor. Onun için aldık. Denemek için. Eğer beğenirsek devamı gelir. En önemli parçaya geldik. O da bu. Arkadaşlar bunu çiçek sulama kısmında bulduk aslında. Ve bizim filtre kahve demlemekte kullanılan o inanılmaz pahalı malzemeye çok fazla benziyor. Bu ince boru hattı bizim için önemli filtre kahve demlerken. Bunu tam olarak 39 lira 90 kuruşa aldık. Normalde bu tarz malzemeler nereden baksanız 100-200 TL bandında oluyor. Bugünün en akıllı alışverişi bu oldu. Gerekli miydi sanmıyorum ama akıllıca mı? Kesinlikle evet. Onun için hemen bunu da alıyoruz.
Bugünü gerçek bir pazar günü gibi geçirdik. Önce dışarıda geç bir kahvaltı yaptık. Sonra çıktık, birazcık yürüyüş yaptık. Mahallemizi biraz keşfettik aslında her <laughs> zaman yaptığımız gibi. Sonra evi biraz temizledik, derledik, topladık. Tam bir pazar günü derken dedik ki biz bir Ikea'ya gidelim. Şu yeni açılan IKEA gerçekten bu kadar güzel mi? Bir bakalım. Ve gerçekten güzel olduğunu gördük. Aslında alışveriş yapmak gibi bir niyetimiz yoktu ama bu yemek sırasında hediye edilen 10 liralık hediye çeki bizi biraz gaza getirdi. Geçen hafta başlattığım Haftalık M Raporu serisinin ikinci haftasını bu şekilde tamamlamış olduk. Bu tarz içerikleri eğer beğeniyorsanız beğene tıklarsanız ve yorum yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Eğer daha devamını da görmek isterseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.